kat lana rak her an kat lana rak from zero fero hero bro şak kada nak before trap vakit geçer de hep sal lana rak trap geri ye dön bak deme lan boka mam let's go rakama değil lan adama fit fero da girince yanıyor bitler beni de bince seviyor ki tem dallama buradan bisiktir siktir gitmem. basını tizini midini bilmem eceler geçerim alayı dinler biladerim için biladerim zencilerim için zencilerim için kardeşler için kardeş kardeş abiler için abiler için değil şöhret para için hip hop kardeşlerim için bu rap biladerim için trap zencilerin işi kardeş abi bilader ve zenciler için rakip olarak bul dengine bir şey sen de biliyorsun bizi kas sorup için nigga ben de trap müzik hastalık işi hastalık işi hastalık işi hevesli değil bu bir hastalık kişi, anam babam için ve daha Bile derim için tabi semtim rich, rich. Pes edersen piçim hani piç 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 Hem sert hem funny sen dert ben mani beş vermem hadi siktir git Diri kaliteymiş yemişim ulan ah, ah. Aşık fero değil fero nigga lan Anlama inceyi dilimi falan Boynumda yılan nigga body'e devam Lamojini gucci my man Kim o doğru alıyor ben neymar Bol. Yarım gibi çıkıyorum sen dema Heni heni henisi kafam leyla Bile e demem hiç gelmeyeyim ya, ya. Çarpanın haline ben maşallah Keyneşe verdi bana valla Okuldaki hocalarım etti illallah Şimdi gurur duyuyorlar alayına yallah ikinci bir ferozor hadi inşallah Mahalleyi temsil edeceğim evvel Seviyorum bu müziği yukarıda Allah Orman kanunları bile der eyvallah Biladerim için Biladerim Zencilerim için Zencilerim için Kardeşler için Kardeş kardeş Abiler için. Abiler için Abiler için Değil şöhret para için Hip hop kardeşlerim için Bu rap biladerim için zencilerin işi Kardeş abi bilader ve zenciler için Rakip olarak bul dengine bir şey Sen de biliyorsun bizi kas soru biçim Nigga ben de trap müzik hastalık işi Hastalık işi hastalık işi Heves ilgi değil bu bir hastalık işi Anam babam için ve de hatunum için Yapıyorum bu işi biladerim için Semtimiz için kentimiz için Dinleyen için ve sevenlerim için Ormanım için ortamım için Yapıyorum bu işi biladerim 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 için Nigga yapıyorum bu işi biladerim için